Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle atom ve periyodik, periyodik sistem konusunun temel kanunlar bölümünü işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammat yayıncılık nokta com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Şöyle bir bilgi vermişiz, bakınız. Aynı elementlerden oluşan iki bileşiğin kütlece oranı biliniyor fakat birinin formülü bilinmiyorsa o bileşiğin basit formülünü bulabiliriz demişiz. Şöyle bir örnek. X üç Y dört bileşiğinde kütle oranı dokuz bölü on bir, X A Y B bileşiğinde kütle oranı üç bölü bir ise şu X A Y B bileşiğinin formülünü bulalım demişiz arkadaşlar. Şöyle bakalım. X üç Y dörtte oran dokuz bölü bir ise üç tane X'in dört tane Y oranı dokuz bölü bir'dir. Yani bir X'in bir Y'ye oranı da on iki bölü bir olur arkadaşlar. Diğer bileşikteki sabit oran üç bölü bir olduğuna göre A tane X'in B tane Y'ye oranı üç bölü bir'dir. Burada X bölü Y kısmına yukarıda bulduğumuz on iki bölü bir yazarsak A çarpı on iki bölü B çarpı bir eşittir üç bölü bir dersek A'nın B'ye oranını bir bölü dört buluruz. A'nın B'ye oranı bir bölü dört ise X bir Y dörttür bileşiğimizin basit formülü arkadaşlar. Bir diğer ikinci yol olarak bakın şunu kullanabiliriz. X üç Y dört dokuza bir birleştiğine göre X A Y B'de üçe bir birleşiyormuş. Bakın üç tane X varken dokuz dedim. üç dediysem burası bir olmalıdır. bir gram Y varken Y'ye dört demiştim. E yine bir gram Y var. O zaman Y'ye yine dört demeliyim. Demek ki bire dört, yani oran bir bölü dört bileşik X bir Y dört olur arkadaşlar. Bak şöyle grafikli bir soru yapmışız. Buna göre X A Y B'nin formülünü bulun demişiz. Bakın bileşikleri yazalım. X üç Y bileşiği, diğeri de X A Y B bileşiği arkadaşlar. X üç Y'de birleşme oranı otuz altıya, bakın buradan görüyorum, dört birleşmişler. Diğer bileşikte ise on ikiye altı birleşmişler arkadaşlar. Şimdi üç tane X varken otuz altı dediysem burada on iki gram X varmış. O zaman A'ya kaç demeliyim diye sorarsam tabii ki ne bir çıkacaktır. dört gram Y varken buraya bir dediysem altı gram Y varken buraya bir buçuk, yani üç bölü iki demeliyim arkadaşlar. E her ikisini de tam sayı yapmam lazım. Öyleyse her ikisini de iki ile çarpıyorum. Yani bileşiğimizin formülü X iki Y üç çıkacaktır arkadaşlar.
Şöyle çözümünü görebiliriz. Örneğimize, sorumuza gelelim. Bileşik kütlesi, bakın buranın altını çiziyorum, yanılmayalım. Ve Y kütlesi verilmiş grafikte. Buna göre aynı şekilde yine formülü soruyoruz. Şimdi X iki Y üç bileşiğinde X iki Y üç bileşiğinde şu noktadan görüyorum. bir gram X varken bileşiğin kütlesi iki grammış. Yani o zaman bir gram da Y vardır. X A Y B bileşiğinde dört gram Y varken bileşiğin kütlesi yedi gramsa üç gram da X vardır arkadaşlar. iki tane X'e bir gram dediysem burası da üç gram olduğuna göre buradaki X miktarı altı tanedir diyebiliriz. üç tane Y'ye bir gram dediysem ve burada dört gram Y varsa bu değeri de arkadaşlar on iki olmalıdır. Bakın X altı Y on iki, yalnız biz basit formül bulabiliyoruz. En sade haline getirmemiz lazım. altı ile on ikiyi her ikisini de ikiye böldüğümüzde cevabımız X Y iki çıkacaktır. Bakın şöyle bir tablo vermişiz. Buna göre X A Y B'nin formülü nedir? Bakın orantı yapabiliriz. iki gram X varken bir dediysek yirmi dört gram X varken on iki katı olduğu için buraya on iki derim. yedi gram Y varken üç dediysek on dört gram Y varken iki katı, yani buraya da altı demeliyim. Bileşik X on iki Y altı bileşiği çıkar. Basit formülü bulmamız gerekiyor. Yani her iki tarafta altıya bölersek bileşiğimizin formülü X Y ikidir arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.